Hadi Zeyno ya. Zeyno! Nereye?
Ajansa gideceğim baba. Artık bugün her şeyi konuşup ne olacaksa olsun istiyorum.
Hmm. Büyücünün büyüleri de tutuyor vallahi.
Ya, ne?
Ha yok, ben kafamın içinden geçiriyordum. Diyordum ki Zeyno acaba çalışma yerine gitse, hmm, acaba beni de götürür mü? Ben de bir hava alsam. Bir de şey, hmm, aslında ben seni de yalnız bırakmak da pek istemiyorum da.
Olur baba, birlikte gidelim.
Tamam, o zaman ben hemen geliyorum. Bak çizgi filmlerdeki gibi.
Tamam.
Tak tak tak, Allah'ım teşekkür ederim. Sonunda yalanlar bitiyor. Yalanlar bitiyor. Çok mutluyum, amin.
Sitare, sen mi yaptın? Doğru söyle bana, sen mi yaydın o görüntüleri?
Ah Müj, ne oldu? Telefonlarına geri dönülmüyor mu yoksa? Füsun'la anlaşmanız hayal mi oldu?
Gerçekten inanılmaz bir kadınsın. Sen sırf beni zor duruma sokmak için kendini mi sabote ediyorsun? Ha yok, bu next level artık.
Zeynep'i senin ellerine bırakmaktansa dünyayı yakarım.
Sen delirmişsin Sitare. O kız benim kızım.
Sen Zeynep'i doğuran kadınsın. O benim kızım. Sen ortaya çıkıp oyunlarına başlayana kadar da anne diye bildiği sadece bendim.
Oyunlarım mı? Ozan'la sen de mi benim oyunumsun?
Bak gerçekten bu iş çığırından çıkmaya başladı. Beni daha beterini yapmaya zorlama.
Elinden geleni ardına koyma Sitarecığim. Çünkü ben öyle yapacağım.
Doruk Bey!
Ozan Bey, niye buralara kadar zahmet ettiniz? Ajansta da karşılaşırdık.
Sabredemedim.
Sabırsızlığınızın nedenini merak ettim.
Zeynep'e bir daha yaklaşmaman için seni uyarmaya geldim. Dünkü araba numaraları, böyle imalı bakışmalar falan. Eğer bir daha yaşanırsa seni bitiririm.
Hadi ya. Nasıl bitirmeyi düşünüyorsun mesela?
Mesela Zeynep'e annesiyle yatıp kalktığını söyleyerek. Evet. Her şeyi öğrendim. Müjgan'ın aslında kim olduğunu öğrendim. Ya, takıldığın kadının aslında annesi olduğunu öğrenmesini istemiyorsan sana da Zeynep'ten uzak durmanı öneririm. Hatta dün dediğin gibi miden de hassasmış ya. Bence sen en iyisi ajansı bırak git. Ne dersin?
Gideyim de Zeynep'i bir grup sırtlanın ortasına mı bırakayım? Onu aklından çıkar.
Aa. Hatırlıyorlar.
Ah, ne güzel sizi burada görmek.
Konuşabilir miyiz?
Tabii hayatım, tabii. Geçin siz.
Merhaba.
Mine.
Vay be. İşte bilardo da var lan. Oh. Vay be, Apollo'ya bak. Gitti gitti gitti. Vay be. Ya burada ne güzel bir yüksek manzara var. Büyücü burada kar yağınca ne güzel seyredilir değil mi?
Her zaman gelebilirsin Kadir'cim.
Tamam, bu Apollo'lar gerçek mi? Kaç watt?
Muhtemelen son gelişimiz baba.
Niye?
Zeynep'ciğim öyle deme. Bak dışarıda çok tekinsiz bir dünya var. Burası senin ikinci evin gibi. Ben de senin, seni kızım gibi seviyorum. Biliyorsun.
Ama ben senin kızın değilim. Kendimizi kandırmayalım. Evet, anneyi yerine koymuştum, bağlanmıştım evet ama neyse.
Sen Zeyno, gerçekten sen anneni çok mu özledin yani? Ya mesela bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Dünyalar kadar mı mesela gerçekten de? Özledin yani.
Evet baba.
Tamam. Ger- gerçekten de mi? Ha.
Ama hangi anne kızına böyle yapar, değil mi? Ozan'la böyle bir...
Ne oldu ki Ozan kankama? Ha?
Boş ver baba, sen bilmesen daha iyi. Biz sadece borcumuzu nasıl kapatacağımızı konuşalım bence.
Çok mu borcumuz bizim?
Zeynep'ciğim, inan bana hiçbir şey böyle olsun istemezdim.
Mine beni çağırdığını söyledi.
Hoş geldin Müjgan. Evet, Zeynep ajanstan ayrılmanın şartlarını konuşmak istiyordu.
Sen de madem onun işlerine yardımcı oluyorsun.
Zeynep'ciğim biz bunu önce bir kendi aramızda konuşsak ha, ne dersin?
Zeyno, Zeyno.
Kadir, hadi.
Başlıyorum. Ze, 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 Zeyno. Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Hani sen demin sordum ya ben sana hani sen anneni gerçekten dünyalar kadar mı özledin diye. Sen de evet dedin değil mi gerçekten de?
Ba- baba şimdi evet ama yani yeri değil ki.
Ama ben sana bir sürpriz yapacağım. Sürpriz bir sür- sürpriz yapmak zorundayım ben yani. Bazı şeyleri bilmen gerekiyor da. Hmm. Şimdi hani sen anneni özledim dedin ya, aslında sen anneni var ya. Hmm. Aslında var ya sen anneni özlemek zorunda değilsin. Yani değilsin ki. Ben mecburum çünkü ben annemi çok özlüyorum ama benim annem, biz onu toprak attık üstüne, o uçtu havalara, cennete gitti. Ben göremem ama sen sen görme şansın var senin. Biliyor musun? Ben, ben sana artık göstereceğim bunu, gel.
Ne yapıyorsun baba? Kadir.
Gel. Bak şimdi, sen şimdi, bak şimdi ben sana çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok şaşırma, tamam mı? Heyecanlanma. Şimdi hani sen anneni özlemeyeceksin, tamam mı? Sen buna mecbur değilsin yani. Bu, bu Müjgan diyorsunuz ya siz, Müjgan'a, Müjgan. Bu aslında bu, a, Müjgan değil. Ben bütün bu ben bu gerçeği çok zaman zamanlardır bildim, biliyordum ama sana söyleyemiyordum ben. Pembe mavi yalanlar atıp duruyordum ama artık bitti. Gerçeği bilmen lazım senin yani Zeyno.
Hı, söylüyorum. Bu Müjgan değil. Melek. Hep anlatıyorum ya sana. Yıllardır anlatıyoruz ya, Melek. İşte Melek. Melek bu. Zeyno. Senin öz annen.